Edeceğiz. Bosna Hersek'ten bir haberle devam edelim. Savaştan bu yana Bosna Hersek ekonomisi bir türlü tam olarak ayağa kalkamadı. Yıllardır sonu gelmeyen siyasi çekişmelerin gölgesine pek çokları için artık bıçak da kemiğe dayanmış vaziyette. Ülkede artan yoksulluğun en somut göstergesi ise her geçen gün aşevleri önünde uzayan kuyruklar. Uzun kuyrukların sonunda vatandaşların tek alabildiği ise çoğu zaman yarım ekmek. Saraybosna temsilcimiz Gözde Şeker'in haberi.
Bosnalı siyasiler yıllardır etnik çekişmelerin çıkmazında, halksa yaşam mücadelesinde. üç milyonluk ülke nüfusunun beş yüz otuz bir bini işsiz. Halkın yüzde ellisi üç yüz yirmi dört euroluk yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Zilha Şeta her gün bu mutfakta binlerce kişi için yemek hazırlıyor. O yıllardır Saraybosnalıların Tetka Zilhası, yani Zilha teyzesi. Mutfağının kapısını her gün yüzlerce kişi çalıyor. Kimseyi eli boş göndermek istemese de çoğu zaman evdeki hesap çarşıya uymuyor. Zira ekonomik kriz Saraybosna Kanton hükümetinin finanse ettiği bu aşevinin kaynaklarını azaltırken burada pişen yemeklere muhtaç kişilerin sayısını ise artırıyor. Saraybosna'da her gün altı bin elli kişi aşevlerinin kapısını çalıyor. Bu aşevi tek başına her gün bin iki yüz kişiye yemek veriyor. Herhangi bir geliri olmayanlar, savaştan bu yana mülteci olanlar ya da işsizler bir tas sıcak yemek için buraya geliyor ama çoğu zaman alabildikleri sadece bir yarım ekmek oluyor. Çünkü artık Zilha teyze herkese bir ekmek verebilecek imkana sahip değil. Halbuki o bir ekmek pek çokları için hayatta kalmanın tek yolu.
Tri godine pune.
Üç yıldır buradan yemek alıyorum. Emekli maaşım gıdaya yetmiyor. Bu aşevi olmasa yaşayamayız. Buraya gelip bir parça ekmek için yalvaran insanlar var. O gün eğer ekmek kalmamışsa elimizdeki yarım ekmeği de onlarla paylaşıyoruz.
Toga nije, ne bismo mogli živjeti.
Savaştan önce oldukça varlıklıydım ama savaşta her şeyim yandı. Yıllardır mülteciyim. Eşim seksen yedi yaşında, yürüyemiyor. Hiçbir gelirimiz yok. Buranın verdiği yarım ekmek olmazsa açlıktan ölürüz. on altı yıldır her gün buradan ekmek alıyorum. Allah razı olsun.
Ona, ja sam korisnik isto ovih
Önce savaşta her şeyimi kaybettim. Sonra işsiz kaldım. Dört çocuğum var. Anneleri öldü. Bir buçuk yıldır aşevinden başka çarem yok. Çocuklarıma yemek götürmek zorundayım. Savaşta yaşananlar da onların suçu değil. Onlar günahsız. Allah Zilha teyzeyi başımızdan eksik etmesin.
porodicu. Ja sam morao ovdje na ovaj način da dođem.
Allah onu başımızdan eksik etmesin diyorlar ama Zilha Şeta önümüzdeki ayların geçmiştekilerden daha zor olacağı görüşünde.
Dug je period inače kako kuhinje traju i daj Bože da nestane tih kuhinja, da imamo dobru državu i dobar socijalni program.
Önceden pek çok bağışçı vardı. Asla yarım ekmek vermeme izin vermezler. Ne yapar ederler bağışlarıyla herkese bir bütün ekmek vermemizi sağlarlardı.
Prije svega moje iskustvo da dobro radimo i oni koji ne rade, da samo rješavamo, živimo od socijalnoj pomoći.
Ancak bugün ekonomik kriz sebebiyle sadece Saraybosna Kanton hükümetinden kaynak alıyoruz.
To je moja želja. Problem je nastao što smo mi dvije hiljade jedanaeste imali hljeba.
Ekmekleri ikiye böldük. iki bin on iki daha zor olacak diyorlar. Ne yapacağız bilmiyorum. En büyük bağışçılarımız Saraybosnalı vatandaşlar.
Nas finansira kantonalna vlada gdje tu imamo obrok jedan, jedan obrok i pola hljeba.
Şirketler bağış yapmayı bırakalı çok oldu.
Bağışlar bireysel düzeyde kalınca bütün yük Saraybosna Kanton hükümetinin omuzlarına kalıyor. Ama onlar da dertli.
Općine prema
Aşevinde yemek alabileceği tespit edilen kişilere bir kart veriyoruz. iki bin on yılında bu karta sahip kişi sayısı aylık dört bin altı yüz doksan yedi idi. Ama bu sayıda büyük bir artış var. iki bin on birde sayı altı bin elli oldu. Bir kişinin aylık yemek masrafı yirmi üç euroydu iki bin on yılında. Ama enflasyon sebebiyle bu masraf iki bin on birde yirmi altı euroya çıktı. Bir yandan kişi sayısı da artınca çok zor durumda kaldık.
Dakle, sam bira i punkt i javnu kuhinju.
Kanton hükümeti yetkililerinin bahsettiği aşevi kartını almanın da koşulları var. Bu kartı yalnızca aylık gelirinin otuz beş euronun, yaşam alanının ise otuz dokuz metrekarenin altında olduğunu ve herhangi bir yakın akrabasının otomobili olmadığını kanıtlayanlar alabiliyor. Yani otuz dokuz değil de kırk metrekarelik bir evde yaşayan ya da yıllardır görmediği bir akrabası otomobil sahibi olan Bosnalılar aşevinden yararlanamıyor. Bu da resmi kaynakların belirttiği altı bin elli kişilik aşevine muhtaç kişi sayısının ne yazık ki buzdağının yalnızca görünen kısmı olduğunu gösteriyor.